Dostlarım, bakın size ne getirdim. Baykuş kız keskin gözleriyle size ne getirdi?
Ne getirdin baykuş kız?
Sizce bu ne, bilin bakalım.
Kedi gücü adına nereden bileyim, sen getirdin ki.
Arkadaşlar bu Play Doh yumurta hamur seti.
İnanmıyorum. Nedir bu yumurta?
Bu, bunun içinden hamurlar ve şekiller çıkıyor. Haydi yumurta hamur setimizi açalım.
Uuu, miau.
Ve yumurtamızı açtık.
Kertenkele hislerim bunun dev bir yumurta olduğunu söylüyor. İçinden neler çıkacak acaba?
Ha, çok doğru söylüyor. Bu bir sihirli yumurta. Haydi bakalım. Açalım yumurtamızın içinden ne çıkacak?
Aç baykuş kız, aç aç.
Hop. Evet, sihirli yumurtamızı açıyoruz.
Açamasaydın zaten kedi tırnaklarımla yardım edecektim sana baykuş kız.
Teşekkür ederim kedi çocuk. Senin gerçekten çok tatlı kedi tırnakların var. Bakalım sihirli küremizden ne çıkacak?
Wow, kertenkele hislerim yanıltmadı beni. Büyülü bir yumurta, neler çıktı.
Bu ne peki kertenkele çocuk?
Oklava oklava oklava.
Evet, bu bir oklava. Doğru bildin. Bu ne peki?
Uuu, hayvan figürü.
Hangi hayvan?
Zürafa.
Yorumlarınıza yazın zürafa. Peki bu ne kertenkele çocuk?
Hislerim şu an bunu bilmediğini söylüyor.
O zaman bunu da yorumlarınıza yazın. Ama bence bu bir tavşan. Peki bu ne kedi çocuk?
Bilemedim baykuş kız.
Bence bu bir kocaman bir fil. Ve iki tane daha kaldı. Bakalım bu hayvancıklar ne? Bu sanki hav hav. Bu da. Hmm, bu da timsah timsah. Timsah bu da.
Evet, kertenkele hislerim bizim sürüngenlerden timsah diyor.
Doğru diyor kertenkele çocuk. Bu da bir ayı ve kutumuzun içerisinden iki tane mavi ve turuncu oyun hamuru çıktı. Hadi şekillerimizi yapalım. Evet, şimdi turuncu hamurumuzu böyle yuvarlıyoruz. Bakın çok güzel bir turuncu hamur elde ettik. Şimdi koyalım ve sihirli oklavamızla açalım. Turuncu hamurumuzu oklavayla böyle güzelce ovuyoruz. Oldu. Şimdi tatlı mı tatlı ayı karakterimizi hamurumuzun üzerine koyalım. Ve etrafındaki kirleri, çöpleri atıyoruz. Oo, yuppi! Bakın arkadaşlar ne kadar tatlı oldu. Kutu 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 kutu.
Süpersin baykuş kız. Çok tatlı bir ayı çıktı.
Şimdi de bu güzel turkuaz mavisi hamurumuzu yoğuruyoruz.
Hoppa.
Zürafa yap, zürafa, zürafa, zürafa.
Tamam, zürafa yapalım. Evet arkadaşlar, böyle de hamurumuzu açıyoruz. Hmm.
Zürafa da en az benim kadar hızlı baykuş kız.
Ve sarı tatlı zürafamızı hamurumuza yapıştırıyoruz. Ve onların kirlerinden onları kurtarıyoruz. Şimdi açalım.
Harikasın baykuş kız. Kedigillerden zürafa yaptın, alkışlıyorum seni.
Sadece zürafa yapmayacağım kedi çocuk. Bak şimdi mavi bir tavşan yapacağım, tavşan. Bak şimdi. Hamurumu açtım. Şimdi tavşan karakterimi yerleştiriyorum. Ve
Kertenkele Selim tavşanın çok iyi olduğunu söylüyor.
kertenkele hislerin doğru söylüyor çünkü tavşan çok tatlı oldu.
Hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya gider.
Evet arkadaşlar, Pijamaskeliler bir şeyi daha başardı ve çok güzel hamurdan hayvanlar yaptık. Arkadaşlar, Süper Cenk T V kanalımıza, Oyuncak Baba kanalımıza ve Oyuncak Anne kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.